Reklam yasağı başlamasına bir gün kala geldi. Reklam yasağı yarın, yani salı günü başlıyordu.
Sosyal medya platformları Facebook ve Instagram Türkiye'ye temsilci atama kararı verdi. Haberi Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan duyurdu. Türkiye, bir Ekim iki bin yirmide yürürlüğe giren sosyal medya yasasıyla sosyal medya devlerine Türkiye'de temsilci atama zorunluluğu getirmişti. Aralarında YouTube ve TikTok'un da bulunduğu sosyal medya ağları Türkiye'de temsilcilik açmayı kabul etti. Ancak Facebook ve bünyesinde bulunan Instagram'ın yanı sıra Twitter, Periscope ve Pinterest gibi şirketler bu konuda adım atmamıştı. Türkiye'ye temsilcilik açmayı kabul etmeyen şirketlere kırk milyon lira ceza kesildi. Sıra reklam yasağına geldi. Yaptırımların üçüncü adımı olarak on dokuz Ocak Salı günü reklam yasağı uygulamasına başlanacaktı. Ancak Türkiye'nin yaptırımları karşısında Facebook'tan yasağın başlamasına bir gün kala açıklama geldi. Türkiye'de otuz milyonu aşkın kullanıcısı bulunan Facebook ve Instagram, Türkiye'ye temsilci atanacağını duyurdu. Bundan sonraki süreçte atanacak tüzel kişi göreve başlayacak. Temsilcilik açmayı kabul etmeyen şirketler içinse süreç devam ediyor. Reklam yasağı kararının yayınlanmasıyla Türkiye'de vergi mükellefi olan şirket ve kişilerin söz konusu sitelere reklam vermesi yasaklanacak. Platformlarla reklam sözleşmesi yapılamayacak. Bu sitelere reklam bedeli olarak para ödenemeyecek. Temsilcilik açmayan sosyal medya şirketleri reklam cezasının ardından da internet sitelerine erişimi zorlaştıracak bant daraltma yaptırımıyla karşılaşacak.